Euro Bölgesi Maliye Bakanları ekonomik krizden çıkmaya çalışan yeni Yunanistan hükümetine reformlar konusunda aceleci olması uyarısında bulundu. Brüksel'de toplanan bakanlar Atina'nın ısrarla talep edilen reformları geciktirerek zaman kaybettiği görüşünde.
We've lost uh, over two weeks.
İki hafta zaman kaybettik. Bu zaman zarfında çok az ilerleme sağlandı.
Very little progress has been made. The, the real talks haven't started yet.
Gerçek müzakereler hala başlamadı.
There has been no implementation.
Artık zaman kaybetmemeliyiz ve gerçek müzakerelere başlamalıyız.
Uh, so we have to stop wasting time and really start the talks now seriously.
Benim bugünkü mesajım bu yöndeydi.
That is my main message today.
Toplantıya katılanlar Yunan Maliye Bakanı'nın Brüksel'e sunduğu yedi maddelik reform önerilerinin yeterli olmadığı görüşünde.
Die Griechen müssen jetzt
Yunanlar kendi taahhütlerini yerine getirmeli, anlaşmaları tek taraflı ve Avrupa Birliği Troikası ile koordinasyon yapmadan değiştirmeye çalışmamalı. Toplantıya katılan Euro bölgesi bakanları Yunanistan için aynı endişeleri dile getirdi.
Στενεύουν τα χρονικά περιθώρια για την ελληνική κυβέρνηση όσο δεν κατορθώνει τμήμα της δόσης των επτά κόμμα δύο δισεκατομμυρίων ευρώ που θα μπορούσε να αποτελέσει ανάσα για τα μεγάλα προβλήματα ρευστότητας που αντιμετωπίζει η χώρα μετά και την πρόσφατη απόφαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας.
Borç içinde yüzen Yunan hükümetinin adeta nefes almasına olanak sağlayacak yedi nokta iki milyar euro tutarındaki kredi diliminin ilk bölümünün verilmesi konusunda hala onay gelmedi. Avrupa Merkez Bankası'nın son kararı ile birlikte ülkenin nakit sıkıntısı giderek artarken Yunanistan için zaman giderek daralıyor.
Σε αυτό το κλίμα, την Παρασκευή έζητησε στις Βρυξέλλες ο Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος θα συναντηθεί με τον πρόεδρο της Κομισιόν, Ζαν Κλοντ Γιούνκερ, και πρόεδρο της Συνδιατέληση.
İşte bu atmosfer içinde Yunan Başbakanı Çipras Cuma günü Brüksel'e bir ziyaret gerçekleştirecek.
Από τις Βρυξέλλες, Πέτρος Κώστα.